Evet sevgili Ergunay Sarı kanalı izleyicileri, biliyorum e, arayı uzattım ama e, geçerli sebebim var arkadaşlar. E, kamerada yani telefonda bir problem oluştu benim kendi telefonumda. O yüzden telefon servise gitti. Vallahi bir haftadır telefonumuz yok. Şu anda da bir tane iyi kötü bir telefon sağ olsun yeğenimiz ayarladı. Onunla e, çekim yapmaya çalışacağım. Evet dostlar, e, bildiğiniz üzere e, çekimler devam ediyor. Yavruları çekemediğim için üzgünüm ama telefon geldiği zaman size daha iyi çekmeye çalışacağım. E, İnşallah e, o zaman e, yavrularla yani posta yavrularıyla görüşürüz. Şu anda gördüğünüz üzere yine e, sizden gelenler bölümleri bölümü için e, buradayım. Ve bugün arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım çünkü video on üç dakikalık bir video. Yalnız e, videoda bir problem olabilir. O da e, sevgili kardeşime söylemiştim yan çek diye. O da dik çekmiş ve video çok güzel aslında. Ve videoyu e, bozmamak adına e, dik yayınlayacağız. O, nasıl olur bilmiyorum e, YouTube'da. O yüzden şimdiden herkesten özür dilerim. Ve sevgili dostlar, e, bugünkü konuğum e, Edirne'den. Edirne'de çok sevgili dostlarım var. Başta e, Vahap abi olmak üzere, Fatih Hoca olmak üzere, Tuncer kardeşim olmak üzere. Hepsine buradan selamlar. Ama bugün konuğum e, Facebook e, aleminden e, belki tanıyanları vardır. Murat Tezcan. Murat Tezcan kardeşim e, Edirne e, Uzunköprü'de yaşıyor. Ve kendisi benim gibi iki ırk besliyor. Birisi posta güvercini, yarış güvercini. Birisi de e, Bursa oynarları. Ben onları oynar diye biliyorum. Çünkü şöyle bir anımı anlatacağım Murat için. Murat kardeşim, e, ben sekiz dokuz yaşlarındayken babamın hep böyle oyun kuşlarını uçururken çok atmaca gelirdi. Babamda ne hikmetse bu orijinal gerçek Bursalar vardı. Dört tane. Her sene ondan iki yavru alır. Niye alırdı biliyor musun? Hem yavru baktırırdı ana babaya e, oyun kuşlarımızın, hem de atmaca doğan geldiğinde bunları havaya salardı arkadaşım. Vallahi billahi e, pervane attırırdı doğan atmacaya ve bizim oyun kuşları biraz ağır kuş olduğu için e, kurtulma ihtimalleri oluyordu. Babam o yüzden besliyordu. Ben orada gördüm gerçek Bursalı nasıl bir kuştur. Hani gaga olarak, göz olarak, yapı olarak, e, renk olarak. Ve bunları sende gördüğüm için senden rica ettim. Arkadaşım, kardeşim çeker misin diye. Ve Allah razı olsun çekmiş. E, de, videodan anlaşıldığı üzere buradan e, Edirne'ye, e, Uzunköprü'ye Murat Tezcan kardeşime gidiyoruz. Kendisi posta ve Bursa üzerine kuş besliyor. Haydi şimdi onu seyredelim. Emeğe sağlık diyelim. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin.
Hayırlı pazarlar. Beşinci ayın dokuzu. Güvercin e, dünyasına gönül veren bütün dostlara selam olsun. E, bu videoyu e, Hollanda'da yaşayan Ergunay Sarı abi için çekmeye karar verdik. Bir nebze de olsa ona katkı kullanabildiysek ne mutlu bize.
Ben yirmi dokuz on bin dokuz yüz yetmiş dört Edirne Uzunköprü doğumlu Murat Tezcan. Ben Bursa kuşuna gönül verdim. Bursa kuşunda kuyruk beyaz. Ben kuyruk beyaza gönül verdim. Bunların kanat kuyruk beyazları da oluyor. Bunlarda en önemli özellik e, gagalarının e, ince uzun gelmeleri, göz çerçevelerinin büyük olması. E, bunların özellikleri yüksek uçarlar, e, toplu uçmazlar, dağınık uçarlar, hızlı ve sert uçarlar. Bizim burada benim aşağı yukarı doksan beşten beri beslediğim ırk, tek tek soy. E, bir de ayrıyetten posta kuşu besliyorum. Ama bu sene pandemiden dolayı posta kuşunu e, besleyemeyeceğimizden dolayı, yani yarıştıramayacağımızdan dolayı biraz bunlara gönül verdik. E, bunları seviyoruz. doksan beşten beri beslediğim kuşlar. Size şöyle kuşları da çekelim. Bunlar da bizim Bursalarımız. Yakınlaştıracağım. Videoyu yakınlaştıracağım. Bursa kuşu biraz ürkek kuştur. Diğer kuşlara benzemez. Ufak bir ani harekette uzaklaşır, kaçar. Güzel çıkıyor mu?
Evet.
Yani yanında yarış, yarış postları da besliyoruz. Tabii de o da bizim bir sevdamız da bu sene bu hastalıktan dolayı, pandemiden dolayı bu işleri yapamayacağız. Ee, o yüzden Bursa, Bursa kuşlarımızı biraz çoğaltmaya, arkadaşlarımıza göstermeye çalışıyoruz. Ergunay abiyi de sevdiğimizden, takip ettiğimizden dolayı bir, bir nebze de kanalına katkıda olabilmek için bu videoyu çekmek istedik. İnşallah başarılı oluruz. Kuşlar hakkında başka söyleyeceğimiz, bunların altında genelde e, kuyruk beyaz, e, siyah, düz siyah yavrularımız da gelir. Kanat kuyruk beyazlarımız da gelir. Ama dediğim gibi yani bunlar hakkında benim için en çok önemli olan kuyruğu beyaz olanlar. Çünkü kuyruk beyaz kuş biraz zor kuş. Diğer kuşlara benzemez. Yani kanat kuyruk her zaman kuşlarda gelir, temiz gelir ama kuyruk beyaz üretmek biraz zordur.
Gördüğünüz gibi ufacık bir harekette kuşlarımız tepki veriyor. Bunlar Bursa kuşunun sert uçtuğundan dolayı kaynaklanan şeylerdir. Aralarında yarış postalarımız da var. Yarış postalarımız da damızlıklarımızdır. Bunlar dışarısını görmez. Burada salmada yavru almak için beslediğimiz kuşlar. Yerden üstten çekin kuşun ama yavaş kendini büyüterek kanatlarını da görürsün. Yani söyleyecek pek şey bulamıyorum. Yani e, öyle şeylere alışık olmadığımızdan, yani özellik açısından dediğim gibi sert kuşlar, yüksek uçarlar. Makbul olanları göğüs göğüslerinde yeşil, mor renklerin olması. Neşeli kuşlardır. Uçtuğum uçuşları insanlara uçuş konusunda sert uçtukları için zevk verir. Bulutlara çıkarlar. Ee, yüksek uçucu kuşlardır. Bunların bazıları e, takla da atarlar, dönerler, makara yaparlar. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan temiz ve gaga göz çerçevelerin güzel olmaları. Yılanbaş dememizin sebebi de e, gözlerden gagaya doğru uzantı alın, e, Bursa kuşunda alınlı derler. Kestane kafa derler. Biz kestane kafa işte bizim kuşlarımızda gitmiyor. Bizde gaga ucuyla kafa arasındaki alın olmayacak. O yüzden bunlara yılanbaş diyorlar. Kuşlarımız görüldüğü gibi işte bunlardır.
Kümesimiz büyük. sekiz metre büyüklüğünde. dört metre genişliğinde. Aşağı yukarı bir sekiz metreye dört metrede salmamız var. Damızlık kuşlarımızı böyle kapalı salmalı kümeste bakıyoruz. Ayrıyetten yarışçı kuşlarımız da var. Postalarımız, yarış, yarıştırdığımız. Ee, bu sene bu e, kuşlarımızı işte biraz çoğaltabilirsek, posta kuşlarına müsaade ederlerse yarışacağız. Biraz da posta kuşlarımızı gösterelim. Bunlar da yarışçılarımız. Bunlar da yarışçı olarak beslediğimiz postalarımız. Ben şu anda sadece yarışçı kuşlar ve Bursa kuşlarımı besliyorum. Kuşlarımızın kümesleri biraz batık, kusura bakmayın. Bu da işlerimizden kaynaklanan, el işinde çalıştığımız için temizlik işine çok sık e, cevap veremiyoruz. Bunlar da e, dışarıda beslediğimiz Bursaların yırtık olanı. Yırtık dediğimiz e, göz çerçevelerin kenarları delikli. Bunlar da Bursa kuşu. E, şöyle şu dişiyi göstersen Ahmet.
Yakınlaşayım.
Hı? Bu kuşum işte bunların da aynı yılanbaşlar gibi göz çerçevelerin kenarları yalnızca delik var. O yüzden yırtık Bursa diye geçiyorlar. Bunlarda e, özellik fazla aranmıyor. Bunlarda özellik göz çerçevelerin çift taraflı delik olması isteniyor.
Yakalasana onu.
Ee, kapıya ayağını koysana.
Bunlar da şöyle diyelim, şu göz çerçevelerin kenarlarında delikleri var. Bunlar da Bursaların yırtık olanları. Bunlar da saz söz pek önemli değil. Bunlar da özellik göz çerçeveleri delikli olursa daha makbul. Bunlar da siyah beyaz olur. Beyaz olur. Şöyle beyaz yırtıklarımız. Kanat kuyruk beyaz yırtıklarımız. Mesela şu da kanat kuyruk yırtık beyazımız. Göz kenarları deliklidir. Bunlar da Bursa. Ama e, biz daha çok yılanbaş, yılanbaş olanını seviyoruz. Bunlar da kümesimizde bulunmakta. Şöyle beyazlarımız var. Onlar da çift taraflı. Bunlar da Bursa kuşu. Mesela bunda Arap olanları da var. Şöyle düz Arap. Bunlar da sadece göz çerçeve kenarlarının yırtık olması. Yani saz söz. Bunlar da sazlı olup olmaması pek önemli değil. Biraz da kümeslerimizi gösterelim. Lütfen. Yavaş. Bunlar postalarımız. Çok sarsın. Bunlar da Bursaların kümesleri. Bunlar da yavrularımız. Kanat kuyruk, kuyruk beyaz. Yani başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Giriş çıkışlarımız. Kümeslerimiz büyük, büyük ama temizlik açısından temizlik açısından biraz batık, kusura bakmayın. Biraz şey mi? Çektiysen gel dışarı çık.
Yavaş yavaş. Burası yarışçılarımızı antrenmanlara attığımızda atmacaların zarar vermiş olduğu tekleme kümesimiz ya da e, genelde tek kuşlarımızı atıyoruz ama bunlar antrenmanlarda avcılar tarafından vurulan kuşlarımız, e, atmacalar tarafından yaralanan kuşlarımız. Bunlar yarışçıların başına gelen şeyler, doğal şeyler. Yani olmasını istemesek de oluyor. Sert çevirme değil. Evet, e, bizim becerebildiğimiz bu kadar. Elimizden gelen bu. Tekrar Ergunay abiye buradan çok selam Hollanda'ya. Bir nebze de ona e, katkıda bulunabildiysek hepinize sonsuz selamlar. Uzunköprü Edirne'den e, bu posta kuşu olsun, herhangi bir kuşa, oyun kuşuna, herkese gönül veren bütün dostlara selam.